Kaldığımız kısımdan devam ediyoruz arkadaşlar. En son şurada sanal sunucumuzda bildiğiniz gibi dil, klavye ayarları ve sözleşmeyi kabul etmemiz gerekiyordu. Dili kesinlikle değiştirmiyoruz. İngilizce kalıyor. Ama keyboard kısmında Türkçe'ye gelip Türk dil desteğini alıyoruz. Ve buradan Ş, İ, Ç gibi, yumuşak G gibi Türkçe karakterleri test edebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Sonrasında da sözleşmeyi kabul ediyoruz. Next diyoruz. Burada sistem, firewall device, hard diskleri kontrol ediyor. Yes diyerek devam edebilirsiniz. Yine kuracağı bileşenleri söylüyor burada, güncellemelerini. Yine next diye devam ediyorum. Şu anda burada eklemeleri yapıyor. SUSE işletim sistemi, OpenSUSE işletim sisteminin. Bu kısımdaki kurulum çok uzun değil. Update'leri yapıyor. Daha sonradan bölge dil seçenekleri seçeceğiz tekrardan. Disk yapılandırmasını yapacağız. Ondan sonra kurulum bir yarım saatimizi alacak. Orada videoyu ben durduracağım. Bittiğinde devam ettireceğim. Orada zaman kaybetmememiz esas alarak işlemlerimize devam ediyor olacağız. Halen devam ediyor bu kısım. %83'teyiz şu anda. Güncellemeleri yapıyor. Evet, kuruluma hazırlık aşaması. Geldiğimizde Desktop with GNOME'u seçiyoruz bu seçenekler arasında. Next diyorum. Ve aşağısında şurada bakın, sayfanın altında Start with Existing Partitions diyorsunuz. Ve Hard Disks altında SDA'yı seçiyorum. Edit diyorum. Operation System diyorum. Next diyorum. Ve buradan da ext4, yani formatım ext4 olacak. Next diyerek, accept diyerek kabul ediyorum. Yes diyorum. Ve tekrar next diyerek kurulum adımının bir sonraki safhasına geçiyoruz bu şekilde.
Evet, saat ve zaman ayarı. Region yani bölge kısmından Europe seçiyorsunuz. Time Zone'dansa Türkiye'yi seçebilirsiniz. Türkiye'yi seçeceğiz. Next diyorum. Burası çok önemli. Burada gireceğiniz isim ve şifre terminal ekranında hep gerekecek sizlere bütün komutlarımızda. O yüzden girdiğiniz lütfen şifrelerinizi bir yere not ediniz. Ben kullanıcı adı ve şifremi giriyorum ve not ediyorum başka bir notepad'e. Evet, buradaki isim yani kullanıcı ve şifremi yazdıktan sonra next diyerek devam ediyorum. Bir güvenlik adım var bu kısımda da. Güvenliği de ne yapacağımı söylüyorum. Aşağı indirdikten sonra Security tabında CPI Mitigation Auto kalacak. Firewall will be disabled, enable yapıyoruz. Sadece şu kısımdan linkine tıklıyoruz. Enable olacak. Ve SSH service de disable olacak. SSH service disable yapıyorum. Auto enable disable olarak ayarladıysanız install'a basabilirsiniz. Install diyebilirsiniz. Evet, bu kısmımız bir 20 dakikamızı, yarım saatimizi belki daha fazla alabilir. Sizlerin de bilgisayar kaynaklarına bağlı olarak. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bitmesini bekleyeceğiz. %100 olduktan sonra sanal makinemiz otomatik restart edecek. Sonrasında da SUSE işletim sistemine giriş yaparak kurulum adımlarını yapacağız. Bu kısmı biz SUSE işletim sisteminin kurulumu olarak ayırdık videomuzu. Bir sonraki videomuzda host ayarları ve network ayarları olacak. Ben şu anda durduracağım. Bittiğinde nasıl açıldığını sizin de görmenizi sağlıyor olacağım. Şu ana kadar hiçbir işlem yapmadım. %37'de kurulum devam ediyor. Ve herhangi bir işlem yapmadan %100 olmasını bekliyoruz. Evet, kurulum tamamlandı. Herhangi bir tuşa basmazsak o ondan geri sayıp 0 olduğunda başlatacak. OK dersiniz de direkt işletim sisteminizi başlatıyor olur. Bakalım herhangi bir problem var mı? Bir hata alacak mıyız bu kurulumda? Bu kısımda yine yakala deyip boot from hard disk diyorum bu sefer. Enter diyorum.
Evet, işletim sistemimiz açılıyor. İlk kurulumda not almamız gereken kısımda söylemiştim. Kullanıcı adı ve şifremiz kesinlikle bilmemiz gerekiyor terminal ekranında işlemler için. Burası hoş geldin ekranı, kapatıyorum. Ve terminale geçmek istersem de şurada term yazmam yeterli. Veya uygulamalar kısmından da terminali aratıp bulabilirsiniz. Ben genelde aratıp direkt buradan giriş yapıyorum. Evet, bu bölümde de OpenSUSE işletim sisteminin kurulumunu ele aldık. Bir sonraki videoda da bu kurulum üzerine terminal ekranında host ayarlarımızı nasıl yapacağız onu göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.